Abi şuraları kırmak çok eğlenceli bu arada. Harbiden. Patron bu mu? O vuruşu yapıyorum. İbne seni. Geber. Evet, herkese selamlar. Kaldığımız yer. Üçüncü bölümden devam. Kimisinin eli yok, kiminin bacağı yok. Bir gidelim bakalım. Guys. Bir zıplatın. Fırlat bakayım. Seri katillik. En son şu camdan bakmıştık. Yani abimiz ilerliyor. Gidelim bir bakalım, ben de merak ettim ne var orada. Beni tutarlar mı acaba? Deneyelim mi? Guys. Helal lan size. Evet. Tehlike seziyorum ama. Yukarıdakiler öldü mü acaba? Ne oldu peki? Şöyle gelin. Belli oldu. Bu abilerle ilerleyeceğiz. Gelin bakayım. Kalmasın. O. Yani en az iki full çıplak var. Garanti. He, bir müzik girdi. Kaldırın abi. Bak bir tık bize bir baktı, kaçmaya devam etti. Merak ettim bak ne var orada ya. Gel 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 gel. Hala geliyor birileri. Zaten. Eyvallah. Bunlar burada ne ayaklar ya?
Düşünün nasıl bir telefon geldiyse adam bırakıp gitmiş. Tamam. Kral sen iyi misin? İnsanlar ana bir yazık günah ya. Bak bir de videoya falan çekiyorlar bak orada. Bak abimiz de burada var dayı. İnç. Bakın bakayım bir devam bakayım ya. Ne var orada? Hop. Göremiyorum. Oraya gireceğiz biz yüzde yüz yani. Hemen ilerleyelim. Bakayım. Böyle mi? Hop. Gir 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 gir. Ben de merak ettim. Ne varmış ya orada? Böyle enseye bir vuracaksın bak şuradaki var ya bak elinde çantalı olan. Yani kütleteceksin enseye aşağı uçacak. Bekleyin bakayım. Neredeyiz? Kaldır. Ne yapacağız? Zıplayacağız mı oraya? Zıplıyorum. İşte bu. Dön bakayım bir arkana. Ya bize şuradan zıplatacaksın yani.
Zaten suda artık nefes alabiliyor. Problem yok. Onu iyice Aquaman'e döndü iyice. Çek abi. Ne oldu şimdi? Giriyorum. Giremiyorum. Acaba şunu mu çekeceğiz? Yok. Bu olabilir mi peki? Ha. Şöyle bir şey olabilir mi peki? Deniyorum. Tamam. Hemen hızlıca mesela o böyle daha hızlanmadan biz ona yetişebiliyor muyuz? Hadi oğlum. Hadi. Helal lan. Giriyorum müsaadenizle. En sevdiğim oğlum. Bak işte. Az önce dalga geçtik değil mi çıplak adamlarla? Bas. Nasıl, beğendiniz mi? <laughs> Bu ne peki? Bak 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 bizi çekiyor ya. Kanman çıktı böyle. Yanınız yanıyor biliyorum ama bir dayanın. İçine aldı. Bak. Ne oldu şimdi? Heh. Çek bakayım. Heh. Şimdi naneyi yediniz kral. Selamünaleyküm. Şu an abi biz ne olduk böyle? Uy. Abi ben hepsini öldürebilirim yani şu an. Hani hoşuma da gitmedi değil şu an. Zıpla bakayım şu an. Kapama bak. Kaşınıyor işte. Baba bizi...
Nasıl bir şey olduk biz ya böyle? Girin siz de içime. Gir. Girilmiyor mu? Sakin. Elemanlara bir gelsin. Yani bu bizi taşıyabilirler mi peki? Bak kaldırdılar, helal olsun. Kafayı bir tık eğsek mi? Heh. Bir söyleyeyim mi? Şu an çok eğlenceli. Yani heh, şimdi izlemeyi bırakın şimdi. Yani yani bu işin sonu nereye gidecek acaba? Tamam. Bunu bu tarafa geçirelim. Aynen. Bırakalım mı onu oraya? Heh. Çık abi üstüne. Heh. Hala izliyorlar bak oradan. Uç abi. Ez ez. Heh. Ez ez. Üç tanesini öldür. Heh. Vuramıyor muyuz şuna? Tıkla üstüne. Otur üstüne. Ha. Kaç tanesini öldürdük. Abi şuraları kırmak çok eğlenceli bu arada. Harbiden. Patron bu mu? O vuruşu yapıyorum. İbne seni. Geber. Ha? Budur. Budur. Adam yok oldu bu arada. Temizlenelim şu suda. Bak üstün başın kan oldu. Yat şu tarafa şöyle. İki. Evet evet kaldıramıyor muyuz onu? İşte bu. Bas bakayım tuşa. Heh. Aha. Köpeklere bak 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 bak. Bak bak bak. Olur birazcık daha bas. Yani merdivenden çıkabilir miyiz acaba?
Yok. Bir şey mi getireceğiz oraya? Olabilir mi? Al bakayım şunu. Kaldır onu bir yukarıya. Kaldır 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 kaldır. Devam et. Evet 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 evet. Dur. Bıraktım. İşte bu. Güzel. En sevdiğim. Mesela bir şey olmuyor zaten. Kır abi kapıyı. Ne oldu şimdi? Bu olabilir mi? Yok. Tekrar mı çıkacağız buradan? He, bak aç kapıyı. Aç. Bak git diyor. Aferin lan. Bak. Aferin lan. Bir yandan da parçalarımız düşüyor ya. Çok eğlenceli şu an. Kır abi. Kırılmıyor. Arada da bir tuşumuz var. Peki. Tamam. Ne? Atabiliyor muyuz? Yok. Dur. Al onu. Al aşkım. Kaldır. Nasıl atacaksın onu oraya? Heh. Bir daha. Heh. Tamam, al onu. O kutuyla bir alakamız var gibi bizim. Heh. Böyle bir fırlatmayı deniyorum yukarıya, bir alıştırma. İşte bu. Mevzu belli.
Aç onu. Aç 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 aç. Heh. Al onu. Yak bakayım. Sok iyice. Sok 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 sok. <laughs> Bak. İki adım daha gel şöyle. Attın. Hop. Helal lan. Heh. Tamam. Kalk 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 kalk. Kalk. Attın. Lan oğlum ileriye çok attın. Tekrar. Halledeceğiz. Sok bakayım şunu. Sok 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 sok. Heh. Oh. Sakin. Attın. Yakala. Heh. Attın. Yakala. Fenalıksın ya. İşte bu. Devam. Devam. Çık çık çık. Evet. Arkadaşlar galiba her yeri havaya uçuruyoruz. Şöyle yüksek müsaadenizle. Yani. Aç abi bunu. Aç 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 aç. Biraz sert. Tamam. Kusura bakmayın. Canınız yandı. Bak sizi. Tamam. Süre mi çıkacağız?
Bu sallayıp. Tamam. Birazcık daha geriye çek. Geliyorum. Mı acaba? Yok. Olmadı. Nasıl yapacağız bunu? Tamam. Hızlı fırlatma yok mu ya şöyle? Şöyle bir şey olabilir mi? Çek bakayım şunu. Çek. Şunu. Çek bakayım. Bir tık. Tamam. Ha. Hop. Kral. Geriye doğru çek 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 çek. Heh. Şimdi o tarafa doğru. Hop. Oğlum. Peki. Hallediyorum. İlla uğraştıracak bizi yani. Heh, dur. Çık abi. Heh. Tutun şunu. İleri. Geri. Heh. Koş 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 koş. <laughs> Oğlum. Bunu kapatsanıza birader. Ana. Tam geri. Geri. Bir daha geri. Bak geliyorum sağlam. Evet. Şimdi olması lazım artık. Evet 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 evet. Ha. Ha. Kür. Kayaları taşları ya. Nedir bu? Orayı yıkabiliyor muyuz acaba? Sanmıyorum. Yok. Heh.
Heh. Abi. Hmm. Al onu. Yok. Bunu nasıl şimdi çalıştıracağız peki? Bize mi atacağız lan? Heh. Aferin lan. Heh. Var hantal hareket ediyor ki. Al lan. Hı. Ne burası? Seyirci kulübü mü? Bak. Ne oldu şimdi? Ya bana buraları kırdırtacaklar. Her tarafı yıktırtacaklar bana. Kır orayı da. Kır camı. Bu. Bayağı biz geri çıktık. Bir daha mı kütletiyoruz hocam? Kır kır kır. Olur.
Tekrar ormana geldik. Buyurun. Sonunda ışığı gördük ya. Gerçekten. An hareket etmiyor. Öldük galiba. Ya da final olabilir mi? İlginç bir son. Finalse. Galiba final. yüzde yüz final. Evet, Inside'ın da finali bu şekilde. Arkadaşlar, videoyu beğendiysek yorumlamayı, abone olmayı, like atmayı unutmayalım. İlginç bir final. Hani pek devam olacak gibi bir bitiş olmadı.